Merhabalar, hoş geldiniz tekrar. Aslında ben hoş geldim diyeyim çünkü araya biraz zaman koydum. Koymak zorunda kaldım. üç hafta önce kolumu kırdım. Platin takıldı. Ağrılı, sancılı bir süreçten geçtim. Sıkıntılı bir dönemdi. Alçıdan daha yeni atele geçtim ve geçer geçmez bu sıkıntılı süreci geride bıraktıktan sonra sizlere yeni video çekmek istedim. Bu ara vermemin nedenini de anlatmadan geçmeyeyim dedim. E, maalesef oluyor böyle kazalar, şanssızlıklar. Bisikletten düştüm. Kötü bir kazaydı. Kimse yaşamasın. Şimdi bugünkü konumuz iki bin dolarlık indirim uygulamasından bahsedeceğim. Bildiğiniz üzere bir süredir ben Amerika'da ev aldığımdan ve Amerika'daki aldığım bölgeden, kimlerle çalıştığımdan bu konularla ilgili sizlere kendi deneyimlerimi aktardım. Bu deneyimleri aktarırken de benim bu çektiğim videolar Dolarla Kira firmasının hoşuna gitti. Dolayısıyla beni de kendi reklamlarında kullanmak istediler. Bu bahsettiğim videolardan bazı alıntılar yaparak paylaşımlarda bulundular. Sonrasında bu reklamların çok talep gördüğünden bahsettiler. Onların da hoşuna gitti. Benim de hoşuma gitti dolayısıyla. Ben de buradan sizlere yaptığımız bu işbirliğini duyurmak istedim. Bugünkü konumuz bu yaptığımız işbirliği hakkında olacak. Bana her zaman gelen en yoğun sorulardan biri Amerika'da ev alabiliyor muyuz? Oraya gitmemize gerek var mı? Amerika'da nasıl ev alıyoruz? Gibi çok sık gelen soruların başında bu konu yer alıyor. Evet, alabiliyorsunuz. Dediğim gibi daha önceden de doğru bir ekiple, doğru bir güzergahta, seçtiğiniz doğru bir lokasyonda, seçtiğiniz evle bu yolculuğu başlatabilirsiniz. Bu da karlı bir yatırım olacaktır. Emlak yatırımı için, birikimi olanlar için bir fırsat olacağını ben buradan hep sizlere bahsettim. Burada önemli olan düzgün bir firmayla çalışmak, bu süreci yönetmesi açısından popüler, değer kazanabilecek, popüler olmaya yatkın, gelişimde olan, talep gören bir lokasyonda bulunmak ve kira çarpanının avantajlı oranda olduğu bölgeye yatırım yapmak. Dolayısıyla bu noktada bu firmada, Dolarla Kira firması da böyle bir avantaj sundu. Bana bir avantaj sundu. Ben bu deneyimlerimi sizlerle paylaştım. Daha önceden de Dolarla Kira'dan bahsettiğim gibi bir paket olarak sunuyorlar dedim sizlere. Evet, bir paket olarak sunuyorlar bu hizmetleri. Nedir bu hizmetler? A'dan Z'ye, yani sizin ev alım sürecinizden, evin seçiminden, tadilatsa tadilat, bekleyeceğiniz süre ise süre, hani bütün bunları organize ederek her türlü adımda İşte ilk önce satış olarak size bir ekip yardımcı oluyor, size bölgeyi tanıtıyor, evleri tanıtıyor. Daha sonrasında da Operasyon ekibi bayrağı alıyor. Evin satın alım aşamalarında size destek oluyor. Sonrasında Property Management sizinle iletişime girerek evin kiracı yönetimi, kiranın toplanması gibi süreçte size hizmet ediyor. Dolayısıyla dolarla kira bu üç aşamayı da içinde barındırarak size bir toplu hizmet sunuyor. A'dan Z'ye bu süreci yöneterek sizin işinizi kolaylaştırıyor diyebilirim. Şimdi gelelim benim adıma gelen bu iki bin dolarlık indirimden bahsetmeye. iki bin dolarlık indirim nedir dediğimizde bu videoların altına bir link bırakacağım. Adlandırılmış dolarla kira slash Sena çizgi referral olarak yazılan bir link göreceksiniz aşağıda. Bu linkte tıkladığınızda benim videolarımla aracılığıyla tanınmış, tanışmış bu firmayla ve bu şekilde bu sayfadan başvurarak ev almak isteyenlere toplamda iki bin dolarlık bir indirim söz konusu olacak. Nedir bu iki bin dolarlık indirim? Örnek veriyorum, yüz kırk bin dolarlık bir evin yüzde beş ayrıca bir hizmet komisyonu var. Alım satım süreçleriyle bir operasyonla ilgili toplam bir hizmet komisyonu var. Bu yüzde beşlik hizmet komisyonundan ya da işte sonuçta yüz kırk bin dolarlık ev totalde size yedi bin dolarla birlikte yüz kırk yedi bin dolara mal oluyor. yüz kırk yedi bin dolar içerisinden iki bin dolar avantajlı olmuş oluyorsunuz baktığınızda. Peki süreç nasıl işliyor dersek, dediğim gibi biraz evvel bahsettiğim aşağıda da linki olan sayfaya tıklıyorsunuz, dolduruyorsunuz. Referral page'de bulunan bilgileri doldurduktan sonra ev almak talebiyle yaklaştığınızda bu süreç içerisinde size doğacak masraflardan iki bin dolar avantajlı bir şekilde bu işlemleri tamamlıyorsunuz. Eğer Amerika'da ev almak istiyorsanız, düşük bütçeli bir ev arayışındaysanız, değer kazanmasını istiyorsanız, kira getirisi evin fiyatına oranla kendini amorti etme süresine baktığınızda on yıl civarı olmasını istiyorsanız, ileride çocuğum olur, oraya yerleşir, Amerika'da bir yaşam sürer ihtimali düşünüyorsanız, sabit bir pasif gelir dolar karşısında istiyorsanız, şu anda mesela dolar karşısında çok da böyle baktığınızda o müthiş de avantajlı değilmiş diye düşünebilirsiniz ama bu dönem geçecektir. Şu anda dolar evet T L karşısında belki çok yüksek noktada değil gibi gözüküyor. Faizler de Amerika'da yüksek düşündüğünüzde, e, ev fiyatları da düşük. Aslında bu makası yapmak için çok doğru bir zaman. Çünkü T L bazında dolar yükseldiğinde bu noktada paranın değer kaybetmesine karşı dolar karşısında bir avantajınız olmuş olacak. Bunu da geçtim. Diğer tarafta Amerika'da da faizler düştüğünde ev fiyatları yükselecek. Yani aslında ikisi açısından da baktığınızda makasın en dar olduğu zaman ve bu makas açılabilir. Dolayısıyla sadece kira getirisi, değerlenme potansiyeli ve şu anki avantajlarıyla baktığımızda kira getirisi, değerlenme potansiyeli olarak düşündüğümüzde daha da değerlenme olasılığının ileriki zamanlar için gözleyebilmemiz olası. Çünkü ekonomi bildiğiniz gibi faizlerin yüksek olduğu dönemler oluyor, düşük olduğu dönemler oluyor. Ev fiyatlarının fırladığı dönemler oluyor, düşük olduğu dönemler oluyor. Bu aralar iki noktada da, iki bölgede de faizler yüksek, ev fiyatları düşük. Çok bazı lokasyonlara göre Türkiye ile karşılaştığınızda cazip gibi gözükmeyebilir belki. Şu anda çok ucuza mülk yatırımı yapılabilir belki Türkiye'de. Ama uzun vadede baktığınızda Amerika'daki getiri oranlarını düşündüğümüzde bu yatırımın çok avantajlı olduğunu düşünüyorum. Ben bu yatırımı böyle yaptım ve bunun üzerine de videolar çektim. Bu videolara karşılık da Dolarla Kira benim videolarımı çok beğendi ve benimle bir işbirliği yapmak istedi. İşte bu videomda size bu işbirliğinden bahsettim. Eğer referral page'ime benim aşağıda bıraktığım linke tıklayıp burada formu doldurursanız ev almak istediğinizde size iki bin dolar total rakamdan, yani yüz kırk bin dolarlık evde yedi bin dolar olan hizmet ücretiyle dahil toplam rakam yüz kırk yedi bin dolara denk geldiğini varsayarsak burada toplamda iki bin dolar indirim olacak. Bence bu fırsatı kaçırmayın. Eğer yatırım düşünüyorsanız, biraz bekleyeyim, nedir izleyeyim, gözleyeyim diyorsanız bu dönemde her iki ülke için kaçırılmaz bir zaman bence. Çünkü bu makas gerçekten şu an dar ve açılacak. Siz doğru yatırımı doğru zamanda yapmayı kaçırmayın derim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.